فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورة في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلوات.
Çocuklarımıza bu güzel Kur'an tilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Kur'an'ın nuru altında bir ömür geçirmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Şunu belirtmeden geçemeyeceğim, gönül isterdi ki burada her talebemize Kur'an okutalım. Fakat zaman ve zemin ancak bu kadarına müsaade etti. Yoksa her talebemiz başarılı ve gayretliydi. Hepsini burada selamlıyorum. Şimdi Vedduha suresini okumak üzere Tayyip Karakaya kardeşimizi sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، صدق الله العظيم. الفاتحة.
Maşallah, binler maşallah kardeşlerimize. Evet, kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Bu Risale-i Nur'dan bir vecize. Evet, Kur- kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim, o nur ile nurlanalım, hidayetiyle amel edelim ve onu virdi zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Programımızın bu bölümünde okuma hizmetleri salonu öğrencilerinin hazırlamış oldukları hadisler ve vecizeler videosuyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Selamun aleyküm.
Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek seda İslam'ın sedası olacak.
Sizin en hayırlı Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Namaz dinin direğidir. Dünyevi dostlar ve rehberler kabir kapısına kadardır. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun?
Namazın manası Cenab-ı Hakk'a tesbih, tazim ve şükürdür.
Kur'an kalplere kuvvet ve gıdadır, ruhlara şifadır, gıdalara kuvvet arttırır.
Allah'ım beni güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir.
Halık-ı Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür.
Sünnet-i seniyye edeptir. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur, bir edep bulunmasın.
Zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil. İnsanın en büyük meselesi imanını kurtarmak veya kaybetmek davasıdır.
Kişi arkadaşının dini üzeredir.
Bismillah her ayrım budur. Cennet annelerin ayakları altındadır. İnsanlarla iyi geçin. En iyiniz insanlarla kolay uyum sağlanandır. Oruç sabrın yarısıdır.
Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere kıymet verme.
Onların bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi Halik-i kainatı tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir.
Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz. Allah için çalışınız. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer.
Pehlivan başkalarını yere yıkan değildir. Asıl pehlivan öfke anında nefsine sahip olandır.
En bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin.
Dünyada garip yahut yolcu ol. Çalışmadan dua eden silahsız savaşa giden gibi.
Ölüyü üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. İkisi geri döner, biri, kal biri kalır. Ailesi ve malı geri döner, ameli ise kalır.
Namazda ruhun, kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir.
Allah'ın en sevdiği amel vaktinde kılınan namazdır.
İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet eder.
Hayrı vesile olan yapan gibidir. İbadetin faydalı olanı devamlı olanıdır. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirini sevmeyince gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız.
Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Helal peşine koşmak cihattır.
Kabrin arkası için çalışırız. Hakiki saadet ve lezzet ondadır.
Haksızlığa karşı sükût etmek, hakka karşı bir hürmetsizliktir.
Kardeşlerimizin ezberlemiş olduğu hadis ve vecizelerle hayatlarını yönlendirmek.
Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Bu güzel videoların hazırlanmasında emeği geçen Furkan Bayram kardeşimize de burada teşekkür ediyoruz. Şimdi ise e, sıra Behzat Çiçek abimizin yönetimindeki Vera İlahi Korosu'na geldi. Huzurlarınızda Vera İlahi Korosu. Ve yönetmek üzere Behzat Çiçek abimizi sahneye davet ediyorum.
Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Bir güneş doğdu, adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası, hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi.
Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'dir, ilk sözü ümmet.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuzum mana daldım, döndüm Mevlana gibi. Uçsuzum mana daldım, döndüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Güzelden o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dili Kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Hayra gidenler versin, şems gibi yoldaş versin, cana kemale ersin, Ersem Mevlana gibi. Cana kemale ersin, Ersem Mevlana gibi. Sol elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.
Ses. Evet, çocuklarımız e, müzik olmadan, biraz da ben konuşayım, sesleri dinlensin istedim. E, bunun sesini de biraz daha ayarlayabilirsek solo programımız için hazırlığımız olsun ben konuşurken. E, zor bir şey başarıyorlar. Bakın hiçbir enstrüman yok. Sadece bir ritim eşliğinde e, bu zor eserleri icra ediyorlar. E, çok çalıştık e, ama kısaydı süremiz. Yine de maşallah bana göre çok iyi, size göre. Evet. Şimdi Medine'ye varamadım ilahisiyle devam edelim.
Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım.